Sevgili Alin, Farsça kökenli olan isminiz yüksek, yüce, asil ve soylu anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir sezgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Çok cömert ve anlayışlı olabilirsiniz ama aynı zamanda ifadenizde o kadar samimi olabilirsiniz ki yanlış anlamalar yaratırsınız. İfadenizi nezaket ve diplomasi ile yumuşatma ve başkalarının duygularını dikkate alma gereksinimi ile mücadele ediyorsunuz. Tavsiyeyi kabul etmekte veya hata yapmış olabileceğinizi kabul etmekte zorluk çekmek inatçı görünmenize neden olur. Bu nedenle çok sık yanlış izlenim yaratırsınız ve arkadaşlıklar zarar görebilir. İsminiz yaratıcılık ve özgünlük için fırsatların olduğu yerlerde size olanaklar sunabilir. Bazen hareket halindeyken çok fazla fikre sahip olma eğiliminiz vardır ve bu nedenle çabalarınız dağılır ve birçok şeyi tamamlayamazsınız. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri abartmaya meyillisiniz. Çok yoğun duygularınız var ve istikrarı ve mutluluğu korumayı zor buluyorsunuz. İzin verirseniz öfke ve kendine acıma problemleri yaşayabilirsiniz. Gerginlik sinir bozukluklarına, gözlerde, kulaklarda, sinüslerde veya dişlerde zayıflıklara neden olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.